Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda sona gelindi. Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'ın kalbi olarak nitelendirilen Şuşa'yı ele geçirmesinden saatler sonra Ermenistan yenilgiyi kabul etti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Azerbaycan'la Ermenistan arasında ateşkes başladığını duyurdu. Putin televizyon yayınında yaptığı açıklamada Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya'nın Dağlık Karabağ meselesine ilişkin ortak açıklamayı kabul ettiğini bildirdi. Bununla birlikte Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan da açıklamalar yaparak Azerbaycan'ın zaferini tescil ve teyit etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, anlaşmanın ardından canlı yayında yaptığı ulusa sesleniş konuşmasında "Gözünüz aydın, Karabağ'a geri dönüyoruz. Anlaşma Ermenistan'ın yenilgisi anlamına geliyor. Ermenistan ordusunun belini kırdık" ifadelerine yer verdi. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın bu anlaşmayı kendi isteğiyle değil, Azerbaycan'ın demir yumruğu sayesinde imzaladığını söyledi. Ermenistan Başbakanı Paşinyan ise sosyal medya üzerinden paylaştığı yazıda Rusya ve Azerbaycan devlet başkanlarıyla savaşı sonlandıran anlaşmayı imza atmak zorunda kaldığını aktardı ve "Sevgili yurttaşlarım, kız kardeşlerim ve erkek kardeşlerim, kişisel olarak benim ve hepimiz için çok zor bir karar verdim" ifadelerini kullandı. Paşinyan kararı, askeri durum ve duruma en yakın insanların takdirine yönelik derin bir analiz sonucu aldığını belirtti. Anlaşmanın duyulmasının ardından Azerbaycan meydanlarında gece boyu kutlamalar devam ederken Ermenistan'ın başkenti Erivan'da karışıklık baş gösterdi. Göstericiler Başbakanlık binasına doğru yürüyüşe geçti ve parlamento binasına girmeye çalıştı. Bazı protestocular Paşinyan'ın makam odasına girerken Ermenistan Başbakanı'na istifa çağrısında bulundu.